Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere WAX ağında bir yarış oyununu tanıtacağım. Projemizin adı Underworld Racing. Dilerseniz hep birlikte detaylara geçelim. Underworld Racing başta da belirttiğim üzere bir yarış oyunu arkadaşlar. Ee, üç büyük klandan oluşuyorlar. Bu klanlardan birincisi Cyborg klanı, ikincisi Borgius klanı, üçüncüsü ise Mutantlar arkadaşlar. Ve bunların da üçü e, çeşitli yer altına ayrılıyor. Burada da gördüğünüz üzere. Oyunu oynamak için e, önce bir klanı seçmemiz gerekiyor. Ardından haritayı seçmemiz ve son olarak da bir motor almamız gerekiyor arkadaşlar. Yine oyunun mekaniği döngüsel bir ekonomi sirkülasyonu içinde çalışıyormuş. Bu yüzden oyun için üç anahtar oyun içi jetonları bulunuyormuş. Bunları zaten sizlere birazdan göstereceğim. Oyun içi jetonlar üçe ayrılacak arkadaşlar. Burada gördüğünüz üzere üç çeşit jetonumuz bulunacak. Ve yine birden fazla harita bulunacakmış proje içerisinde. Her türün istediğimiz gibi yarışabileceğimiz ve daha fazlasının kilidini açabileceğimiz bir haritası bulunacakmış. Yine ne kadar çok zorluk yaşarsak bu oyunda o kadar çok ödül alacağımızı bize hatırlatıyorlar. Burada gördüğünüz üzere üç çeşit token bulunuyor. Bu N F T tokenları toplayıp para kazanabiliyoruz arkadaşlar. Bunları markette de satabiliyoruz. Yine burada belirttikleri üzere motosikletinde oyna ve kazan diyorlar. Yol haritalarına baktığımızda birçok şeyi gerçekleştirmişler arkadaşlar. Şu anda testnet'te beta testi yapılıyormuş ve e, pazarlamayı hallediyorlarmış. E, iki bin yirmi ikinin ikinci çeyreğinde ana satış yapılacakmış. Yani motosikletler satışa çıkacakmış. Burada da gördüğünüz üzere driver lisanslar bulunuyor. Bunları da elinde tutanlara çeşitli ödüller veriyorlar arkadaşlar ve yarışlara girmemiz için de bunu bulundurmamız gerekiyor. Üçüncü çeyrekte ise kaynak satışları ve oyun lansmanı düzenlenecekmiş. Yeni ortaklıklar açıklayacaklarını söylüyorlar ve klan savaşları gelecekmiş arkadaşlar. Takımı da gördüğünüz üzere üç kişiden oluşuyorlar ve ortaklar arasında da GameFi World şirketi yer alıyor. Atomic Hub'a baktığımızda sürücü lisanslarından bahsetmiştik arkadaşlar sizlere. Bunların fiyatları şu anda en düşüğü yetmiş iki dolar olmak üzere ayrılıyor. Yine burada gördüğünüz üzere oyun içi kazanacağımız N F T coinler yer alıyor burada. E, Mutant coinler on dolardan satılıyor arkadaşlar. E, Burgess coinler ise on iki dolar civarından gidiyor diyebiliriz. Yine burada e, Red N F T'leri yer alıyor. Yine bu key'ler de üçe ayrılıyor diyebiliriz. Çünkü üç ırk bulunuyor oyun içerisinde. Bunlar Cyborg, Mutant ve Burgess olarak ayrılıyor arkadaşlar. White Paper'ını incelediğimizde Underworld'un bir yeraltı yarış oyunu olduğunu bizden bahsediyorlar. Klanımızı seçip motosikletimizi alıp belirteçli bir ekonomiyle bu N F T projesinde herkes yarışabilecekmiş arkadaşlar. Yine burada resmi bağlantılar yer alıyor. Burayı zaten videonun sonunda link kısmına ekleyeceğim. Oyun içinden kazanacağımız üç token olduğunu sizlere söylemiştim. Bu tokenlar Neonit, Xperit ve Omnit olarak ayrılıyor arkadaşlar.
Ee, yine bu tokenları Alcor'da listeleyeceklerini söyleyebiliriz. Yine burada klanlardan bahsediyorlar. Mutant, Cyborg ve Burjuva klanı olarak üç klana ayrılıyorlar arkadaşlar. Burada yine oyuna nasıl başlayacağımızı vesaire bize görsellerle anlatmışlar. Ee, Wax cüzdanımız olması gerekiyor ve Wax cüzdanına bir miktar para göndermemiz gerekiyor arkadaşlar. Bu kısımda oyun mekaniğini, mineral tüketimini vesaire öğrenmeniz için bir video hazırlamışlar. Bu linkten de o kısma ulaşabilirsiniz. Yine başlangıç için üç türden birini seçmemiz gerekiyormuş arkadaşlar. Daha sonra ücret ödeyerek bunları değiştirebiliyormuşuz. Bu mantık biraz Goldman'de benziyor. Goldman oyununda da daha sonra ücret ödeyip, e, ırk değiştirebiliyorduk arkadaşlar. Tabi bunlar oyunun token'ıyla oluyor. Oyunu oynamak için kendi yolumuzu seçebiliyoruz arkadaşlar. üç tip oyuncu seçeneği bulunuyormuş oyun içerisinde. Yani üç tip, e, kazanç seçeneği bulunuyormuş. Birincisi yarışarak, yani oyunu aktif olarak oynayarak ödül olarak jeton kazanabiliyormuşuz. E, ikinci kısım tüccar olarak arkadaşlar. Oyuncu net bazda en büyük varlık miktarını yükseltmek için oyun içi varlıklarını yani jetonlarını iç piyasada alıp satarak maksimum ödül elde edebiliyormuş. Üçüncü kısımda ise oyuncu oyun varlıklarını satın almaya ve zamanla depolamaya karar verebiliyormuş. Burada gördüğünüz üzere dört çeşit map bulunuyor oyunun ilk kısmında. Yine burada seçtiğimiz türün mineralinde bir ücret ödeyerek map kilitlerini açabiliyormuşuz arkadaşlar. Zorluk kısmında haritanın zorluğunu belirleyebiliyormuşuz ve ne kadar zor kısımda oynarsak o kadar kazanç oranımız artıyor diyebiliriz. Yine çeşitli başarı oranı bulunuyor ve bunları iyi dengelemek gerekiyor arkadaşlar. Atölye bölümünde motosikletimizi tamir edebiliyoruz. Yine bunun diğer işlevlerini de kısa bir süre sonra bizlere duyuracaklarmış. Yine oyun içerisinde akaryakıt istasyonları bulunuyor arkadaşlar. Buradan da motosikletimizi şarj edebiliyormuşuz. E, oyunda yarışmak için ilk önce yarış bölümüne gitmemiz gerekiyormuş arkadaşlar. Yine buradan türümüzü seçecekmişiz ve, e, bağımsız olarak üç tür yarış arasından bir seçim yapacakmışız. Az önce de belirttiğimiz üzere çeşitli zorluk seviyeleri bulunuyor. Bunlardan birincisi amatör. E, bu yarış türünde oyuncunun kazanma şansı yüzde yüzmüş arkadaşlar. Yine motosikletin nadirliğine bakılmaksızın her bir saatte bir yarışabiliyormuş. İkinci kısım serbest stil. E, bu tür yarışlarda oyuncu güzel ödüller alabiliyormuş fakat, e, motosikletle ilgili sorunlar yaşanabiliyormuş ve yarışı kaybetme şansı bulunuyormuş. Üçüncü kısım ise yasa dışı mod arkadaşlar. Burada en iyi ödüller veriliyormuş. Fakat buraya en cesaretlilerin gireceğini söylüyorlar. Tabii ödüller ne kadar yüksekse kaybetme oranımız da o kadar yükselir arkadaşlar. Bunu da unutmamamız lazım. Burada yine motosikletlerimizin özelliğinde yakıt, dayanıklılık, zamanlayıcı gibi kaynakların bulunacağını bizlere bildirmişler. Ee, enerji bulunuyor. İlk başta onu söylemek gerekir. Ee, yakıt seviyesini belirliyormuş arkadaşlar bu enerji. Yine yakıt ve masraf seviyesi motosikletin nadirliğine göre değişiyormuş.
Bu arada oyun içerisinde bir, e, swap sistemi bulunacak. Yani oyun içerisindeki tokenlarımızı birbirleriyle değiştirebileceğiz arkadaşlar. Bu gerçekten çok önemli bir olay diyebilirim sizlere. Yani Alcor'dan bunu yapmak yerine direkt oyun içinden swap sistemini kullanabileceğiz. Laboratuvar kısmında enerji jetonunu ve seçilen ırkın mineralini harcayan varlıklar üretebiliyormuşuz arkadaşlar. Ee, burada gösterdiği üzere çeşitli motosikletler üretebiliyoruz ve bunlara çeşitli tokenlar gerekiyor tabi bildiğiniz üzere. Bu tokenlar da seçeceğimiz ırkın token'ı olacak. Yani hangi ırkı seçersek onun token'ını vermemiz gerekiyor. Ek olarak enerji token vermemiz gerekiyor. E, bu kısımda ise deposit ve çekim işlemlerini yapabiliyoruz arkadaşlar. Burada gördüğünüz üzere çekim işlemlerinde yüzde beşlik bir fee alınıyor. Jeton kısmına baktığımızda üç çeşit jeton olduğunu söylemiştik. Bunlar Omnit, Neonit ve Xperit olarak ayrılıyor. Her ırkın kendine ait jetonu bulunuyor arkadaşlar. Yine oyun içi jetonlar enerji jetonla değiştirilebiliyor. Burada amatör yarış başına aldığımız ödül ve, e, tüketilen kaynaklar bulunuyor arkadaşlar. Amatör yarışlarda yaygın bir N F T'miz varsa, yani common bir N F T'miz varsa yirmi maden klanı alıyormuşuz. Şarj süresi bir saat, yani bir saatte bir yarış yapabiliyoruz. E, yarış başına tüketilen kaynak ise sekiz mineral ve sekiz maden olarak bulunuyor arkadaşlar. Yine burada nadirlik arttıkça alacağımız ödül ve harcayacağımız kaynak da artıyor. Burada yine yarış başına bakım ve yakıt kullanımı maliyeti yer alıyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere zaten, e, burada N F T'lerin nadirliklerine göre bunları belirlemişler. Dilerseniz burayı da detaylı olarak inceleyebilirsiniz. Irkların ürettiği ve tükettiği madenler burada bulunuyor. E, burjuvalar neonit üretiyormuş arkadaşlar. Ve Xperit ve Omnit tüketiyormuş yarışlarda. E, Cyborg'lar ise Xperit üretiyormuş. Neonit ve Omnit tüketiyormuş. Mutant N F T'ler ise Omnit üretiyormuş ve tükettiği madenler ise Neonit ve Xperit'miş. Yine oyun içerisinde kazancımızı ve bekleme süremizi etkileyecek çeşitli N F T'ler bulunacak. Burada da gördüğünüz üzere bu N F T'ler üç adet bulunuyor. Ve oyun içerisinde bir whitelist N F T bulunuyor. Başta da belirttiğim üzere bu sürücü belgesi olarak yer alıyor. Bu whitelist'te oyunun özel betasına erişim sağlayabiliyoruz. Para çekme ücretini yüzde üçlük bir kısmını azaltabiliyoruz arkadaşlar. Yine çeşitli satışlara önden katılabiliyoruz. Bunun satışları zaten yapılmış. Size zaten, e, Atomic Hub üzerinden göstermiştim fiyatlarını. yetmiş iki seksen dolar arasında, e, fiyatı değişiyor arkadaşlar. Yine oyunda motosiklet yuvalarını açmak için anahtarlar bulunuyor. Ve burada gördüğünüz üzere zaten üç ırkında çeşitli anahtarları bulunuyor.
Oyun jeton yakma sistemini sürekli kullanan bir oyun olacak arkadaşlar. Bu da oyuncular için gerçekten güzel bir sistem diyebiliriz. Burada nasıl yakacaklarını vesaire bizlere anlatmışlar. Ee, oynamak için pazardan varlık satın alımla bu tokenları yakabilecekmişiz. Yine daha iyi varlık getirisi sağlayan araçlar satın alarak bu araçları oyun tokenıyla alacağımız için token yakabilecekmişiz arkadaşlar. E, motosiklet tamiri ve aletler kısmında yine bu token yakımı olacakmış. E, vergilerin ödenmesi kısmında bu tokenlar yakılacakmış. Kaynakların satın alınması aşamasında yine bu tokenların yakımı gerçekleşecekmiş. Tokenomi'ne baktığımızda e, E N R G token'ın, yani oyunun ana token'ının arzı bir milyar olacak arkadaşlar. Burada yine dağıtımı verilmiş bizlere. Ödül havuzu için yüzde altmış sekizlik bir dağıtım ayırmışlar. Yani bu gerçekten güzel bir miktar. Yine likidite için yüzde on dokuzluk bir, e, pay ayırmışlar ve bunları on iki ay kitlemişler. Pazarlama için yüzde iki, airdroplar için yüzde sıfır nokta doksan sekiz, takım için yüzde sekiz fakat on sekiz ay bunlar çeşitli periyodik aralıklarla dağıtılacakmış. E, yine gelişim için yüzde iki ve ön satış tokenları için ise yüzde sıfır nokta sıfır ikilik bir pay ayırmışlar. Twitter'larını incelediğimizde bin beş yüz yetmiş dokuz adet takipçileri bulunuyor. Yine burada çeşitli çekiliş ve güncelleme bilgilerini duyuruyorlar arkadaşlar. Buraları da eğer oyunu oynayacaksanız takipte bulunmanızı söyleyebilirim. Buna ek olarak çeşitli çekilişler de düzenliyorlar. Bunları da kaçırmamanızı tavsiye ederim. Oyun hakkında anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. WAX ağında gerçekten güzel bir oyunun geldiğini sizlere söyleyebilirim. Ve yakından takipçisi olacağım. Bu ve bunun gibi daha fazla video için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Autonomy is an illusion.